Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizler için karşınızdayız. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve alt kısma yorum yapmayı unutmayınız. Bugün Kazan Federal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi birinci sınıf öğrencisi Damla Kolaylı ile beraberiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hüseyin'le birlikte sizler için Kazan Federal Üniversitesi yurduna girip bir küçük göz atıp ondan sonra yine benimle aynı bölümü okumak isteyen diş hekimliği hazırlık öğrencisi Zühra Bayram'la birlikte güzel bir röportaj yapacağız. Hadi gidip birlikte bir bakalım. Evet arkadaşlar, biraz önce de size dışarıda bahsettiğim üzere Zühra ile birlikteyiz. Zühra Diş Hekimliği Fakültesi hazırlık öğrencimiz, aynı zamanda benim çok yakın arkadaşım. Bugün onu seçmemin en önemli sebeplerinden biri kendi sınıfında gerçekten derece olarak çok ileriden gidiyor.
Teşekkür,
Türkçe, Türkiye'den gelen öğrenciler arasındaysa şu anda herhalde kendini İngilizce ve Rusça olarak en çok geliştirmiş öğrencilerden biri.
teşekkür ederim.
Zühra'cığım <laughs> rica ederim.
<laughs>
Biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Tabii. E, merhabalar. Benim adım Zühra Bayram. E, ben on dokuz yaşındayım. E, Antalya'dan geldim. E, Antalya'da Hatice Sezer Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Eşit ağırlıktım. E, buraya geldim.
Eşit ağırlıktan şu anda diş hekimliği hazırlığı okuyorsun.
Hı hı. Evet, İngilizce e, diş hekimliği okuyorum. Hazırlık diş hekimliği. E,
Ben de aynı şekilde arkadaşlar. Ben de Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Eşit ağırlıktım. Burada aynı zamanda Rusça biyoloji dersleri, Rusça kimya dersleri alıp sıfırdan <laughs> sayısalcı olup diş hekimliğine başladım.
evet, evet, kesinlikle. Ee, yani ben o yüzden hiç e, zorluk çekmedim zaten. Ha, eşit ağırlık olsam da burada hocalarla beraber tekrardan e, dersleri en temelden alıp e, iyi bir şekilde sayısalcı da olabiliyorsunuz. Bunun bir önemi olmuyor. Ayrıyeten ben buraya geldim. Yani burayı seçmemin sebebi ben zaten çok fazla e, yurt dışında okumak isteyen bir insandım. Yurt dışına çıkmak, kendimi geliştirmek isteyen bir insandım. Ve sürekli bunun için araştırmalar yapıyordum Y K S'den önce.
Ve bir gün e, Instagram'da babam dolaşırken e, University in Russia'nın Instagram hesabıyla karşılaşmış ve orada e, Damla Nur'un bir sürü e, kesit olan videolarını görmüş. Daha sonra beni yanına çağırdı, işte gel hadi şu videolara bir bakalım, bak ne buldum gibisinden ve biz e, YouTube hesabında, University in Russia'nın YouTube hesabını açıp orada videoları izlemeye başladık.
Ee, Instagram ve YouTube adresimizi her zamanki gibi açıklama kısmına bırakacağım.
Ee, daha sonrasında e, Damla Nur'un bir sürü videosunu izledim. İşte yurtla ilgili olsun, okulla ilgili olsun, e, Rusya genel olarak açıkladığı bütün bilgilere ulaşmak istedim ve hepsini izledim. Ee, daha sonrasında daha çok araştırdım tabii ki. Çünkü bu konuda önemli olan çok fazla araştırmak. Ee, bir sürü danışmanlık var bildiğiniz üzere. Yurt dışına e, işlem yapan, bu işlem, bu işi yapan bir sürü danışmanlık oluyor. Ve ben hepsiyle iletişime geçmeye çalıştım. E, ayrıyeten de Ankara Rus Evi ile de iletişime geçtik ve daha sonrasında University in Russia'nın daha mantıklı ve iyi olacağına karar verip University in Russia ile buraya geldim. E, bunun dışında da <laughs> rica ederim.
Teşekkür ederiz canım her şey için. Çok güzel açıkladın kendini. Ee, şimdi ben arkadaşlar düzenli olarak biz Instagram University in Russia adresinden soru cevap etkinlikleri yapıyoruz ve bu sorularınızı gerek e, yanıt storylerle gerek Instagram ve YouTube videolarımızda reelslerle yanıtlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi gelen çok sık sorulan sorulardan birkaç tanesini sana sormak istiyorum.
Tabii ki.
En önemlisi, Rusya'daki üniversitelere hangi dönemde ve nasıl kayıt olabilirim, şartlar nelerdir?
Evet. E, açıkçası ben buraya e, danışmanlığımla beraber geldiğim için bu soruyu çok fazla yanıtlayamayacağım. Sadece danışmanlığım bana şunu söyledi. Hani bize gerekli olan belgelerini at. Biz senin için okula kaydını, okulda e, hani okul kaydını, yurt kaydını ya da belgelerini, e, her şeyi biz halledeceğiz dediler.
Genel olarak bize o belgeleri söyleyebilir misin?
Hı hı.
Çünkü e, sitelerde genelde Rusça ya da İngilizce olarak o belgeler listeleniyor. Sen neler hazırlayıp danışmanına gönderdin?
E, tabii ben e, lise diplomamı, e, transkriptimi, pasaportumu, e, daha sonrasında vesikalık fotoğraf, e, bunlar, bunları gönderdim. E, şu an hani hatırladığım bunlar.
Hı hı.
E, bunları gönderdim ve
Noterden bir de eğer danışmanlıkla birlikte geliyorsanız noterden e, yetki imzası veriyorsunuz.
evet.
Bu sayede sizin e, bütün evrak işlemlerinizi danışmanınız halledebiliyor. Siz sadece gelip burada eğitiminize devam ediyorsunuz.
Evet. Evet. Ben sadece belgelerimi gönderdim ve e, danışmanlığım benim için her şeyi ayarladı. Buradaki sağlık sigortam olsun, buradaki e, Vize işlemlerim, registre işlemlerim, bunların hepsini danışmanlığım kendisi halletti. Ben de bu sırada tabii ki kolayca üniversiteye gidip derslere katılabildim. Ee,
Online başlamıştı galiba sizinki de.
Evet, benim ilk e, bir, bir buçuk ayım online devam etti. Ben sekiz aydır neredeyse buradayım. E, bir buçuk ayım online devam etti. Onun dışında buraya geldiğimde de e, hocalar zaten direkt hemen okula çağırdılar. Hadi gel dersler yüz yüze diye ve yüz yüze öğrenmeye başladık. Böyle oldu.
Ben geçen yıl ilk geldiğim zaman dört aylık bir online eğitim sürecindeydim. Çünkü korona henüz henüz bitmemişti. Her ülkeye buranın kapıları açılmamıştı. Ama Zühra ve Zühra gibi şanslı öğrenciler hazırlık eğitimini yüz yüze aldı.
Hı hı.
Zühra, Rusça başlayıp İngilizceye geçtin.
Evet, ben ilk dönem Rusçaydım. Daha sonra in- ikinci dönem İngilizceye geçtim. Ee, bunu seçmemin sebebi de ben e, İngilizceyi daha çok e, bildiğimden, daha çok hakim olduğumdan ve akademik başarı olarak kendimi daha iyi ifade edeceğimden dolayı İngilizceyi tercih ettim. Ama e, hani şunu sorarsanız neden İngilizceyi tercih ettin, Rusça kötü mü? Hani bununla alakası yok. Benim bir sürü arkadaşım var. Şu an onlar hala Rusça okuyorlar. Örnek olarak Damla Nur. Hani Rusçanın e, kötü olduğundan ya da Rusçanın zor olduğundan dolayı değil, İngilizceyi kendime daha çok yakın hissettiğim için bunu hisset, bunu yaptım.
Dile yatkınlık çok önemli.
Evet.
Yani tabii ki kendinizi sosyal anlamda yansıtmak da dilde çok önemli ama akademik olarak bakıldığında gerçekten o dile vakıf olmanız gerek ki tıp gibi ağır bir bölümü okuyabilin veyahut da diş hekimliği.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim. İkinci soruma geçmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, birçok öğrencinin, benim de başvurduğum burslar vardı.
Evet.
Sorumuz şu. Ee, Rusya'da eğitim alırken ne çeşit burs, burslara başvurulabilir ve ne çeşit burslardan faydalanabilirim?
Evet. E, zaten bizim e, danışmanlığımız bu konu hakkında çok fazla çalışmalar yapıyor. E, biz bu Kasım ayında, Kasım pardon Ocak ve Şubat ayında e, danış, danışmanlığımız bize e, burs başvuruları yaptırdı ve burs için e, mülakatlara soktu. E, bu konuda danışmanlığından yardım aldım. E, şöyle oluyor, Ankara Rus Evi ile irtibata geçiyorsunuz. Rus e, şey almak için, burs almak için e, irtibata geçiyorsunuz ve e, mülakatlara giriyorsunuz. Ayrıyeten de daha başka e, burs alma seçenekleri var ama ben sadece e, bunu biliyorum. Yani sadece bunu denedim. Ama danışmanlığımız e, diğer e, burs alma seçeneklerinde de size yardımcı olabiliyor elbette.
Ee, ben ilk geldiğim yıl hazırlık öğrencisiyken üç tane bursa başvurdum. Moskova Yabancı Öğrenciler Bursu, e, Petersburg Olimpiyat Olimpiyatları.
Hı hı.
Olimpiyatlardan aldığınız dereceye göre size bir burs sağlıyorlar. Bu iki burs Rusya'dandı. Üçüncü burs Ankara Rusevi. Az önce Zühra'nın da söylediği gibi gidip ziyaret ettiğim, konferanslarına katıldığım bir yer.
Hı hı.
Gerçekten güzel, verimli ve yurt dışında okumak isteyen öğrencilerin, özellikle Rusya'yı seçmeyi düşünen öğrencilerin gidip ziyaret etmesini tavsiye ettiğim bir yer.
Ee, burslar bu şekilde. Evet, şimdi bir tık daha böyle nasıl söylesem samimi bir cevap istiyorum senden bu konuda.
Tamam.
Rusya'daki sosyal yaşam ve kültürel hayat nasıl?
Hı hı.
İnsanlar, öğrencilerin Rusya, yani şahsen benim ailem de bu şekilde başladı. Şu an kesinlikle çok zıt düşünüyorlar ama Türkiye'den Rusya'ya birazcık biliyorsun Rusya'nın namı çok iyi değil. Hani Türkiye açısından, diğer ülkeler açısından soğuk, karanlık, kasvetli, Tolstoy okuyucuları da bilir.
Evet. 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 Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Ne gördün? Neler seni şaşırttı?
Eee, tabii ki elimden geldiğince samimi bir şekilde cevap vermeye çalışırım. Eee, buradaki sosyal ve kültürel hayat ben bana göre eğlenceli ve zevkli. Eee, çünkü burada çok fazla yabancı arkadaşım var. Hepsiyle samimi bir şekilde eee, yakın ilişkilerim var. E, onlardan yabancı diller öğrenebiliyorum. Eee, yani burada kendimi bu yönden çok geliştirebiliyorum. Sosyal sosyal ve aktivi sosyalseniz yani burada çok fazla e, eğlenebiliyorsunuz.
Genel olarak ben sana ne sormak istiyorum biliyor musun? İnsanlar diyorlar ki, mesela bana genelde şey soruluyor. Rus arkadaşların var mı?
Hmm.
Rus insanları nasıl?
Hmm.
Arkadaşlar Ruslardan çok açıkçası diğer milletlerle daha çok karşılaşıyoruz.
Evet, evet.
Çünkü Derevnia'nın en büyük artısı otuz altı bin öğrenci.
Çok fazla yabancı var.
Yaklaşık otuz tane milletten insan var. Yani her türlü insan dış kapıdan, az önce size de çekip gösterdiğimiz giriş kapısından buradaki yemekhaneye gelene kadar en az yirmi tane milletten insanla ve yirmi farklı dille karşılaşabiliyorsunuz gerçekten.
Evet, öyle.
Tekrar ben sana şunu sormak istiyorum ayrıca parantez içerisinde. Ee, burada yaşayan insanların tavrı.
Burada yaşayan insanların tavrı tabii ki gençler e, ve normal kesim yani nor çok samimi ve sıcaklar. Birazcık daha yaşlı kesim, hani bence bu Türkiye'de de böyle. E, birazcık daha yaşlı kesim daha huysuz ve yüz, e, suratsız olabiliyorlar. Ama onun dışında genel olarak mesela bir markete gitseniz ya da bir e, bir yerde yemek yeseniz hani sizinle çok sıcakkanlı bir şekilde iletişime geçebiliyorlar. Hani herkes burada somurtmuyor tabii ki ama dediğim gibi yaşlı kesim bir tık daha bir somurtkan.
Evet.
Ama bu bence normal yani.
İnsanlar genel olarak burada, e, buranın bir üniversite şehri olduğunu benimsemişler.
Evet,
Çünkü şehrin en büyük gelir kaynağı üniversite.
evet.
Üniversite ve üniversite öğrencileri.
Tabii ki. Buradaki insanlar zaten yabancı öğrencilere çok alışmış. Yani o yüzden hiçbir şekilde yadırganmıyorsunuz ya da e, dışlanmıyorsunuz. Hiçbir şekilde böyle kötü bir muameleye de denk gelmiyorsunuz. E, bu yüzden de güzel yani ben seviyorum. Ayrıyeten dediğim gibi çok sosyal aktivite oluyor. E, operalar olsun, tiyatrolar olsun ya da okulun kendi düzenlediği güzel etkinlikler olsun. E, bunlara katılıp çok fa- daha fazla arkadaşlar edinebiliyorsunuz.
E, Derevnia Üniversitesi'de de dört tane koridor var. Bu koridorun etrafında binalar, kortlar ve nasıl söylesem hastane bulunuyor.
Hı hı.
Arka tarafta bulunduğumuz yemekhanenin arka tarafında olan alan, konser alanında her baharda bahar şenlikleri gibi bir şey oluyor ve konserlerin hepsi, evet konserlerin hepsi bütün öğrenciler için ücretsiz oluyor.
Evet, evet. Daha geçen gün oldu.
Bence çok tatlı bir şey yani.
Evet, karaoke'ler yapıldı. Orada bir sürü oyun alanları yapıldı. Bilgisayar oyunlarından tutun, eee, daha birçok el top oyunlarına kadar.
Evet. Moskova milli takımı, Petersburg milli takımları, iki, tak-, iki şehrinde çok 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 iyi sporcuları gelip Derevnya Üniversitesi'nin e, apartlarında ağırlanıp burada e, yarışmalar düzenledi. Küçük çaplı olimpiyatlar yaptı. Her yıl bahar ayında bunu yapıyorlar. Ve bu aslında bizim bir tık daha her açıdan yurttan hiç çıkmadan sosyalleşmemizi sağlıyor.
Evet, tabii ki. E zaten burası çok güzel bir, yani yurt çok güzel bir bölge ve gerçekten çok güzel bir şekilde e, dizayn edilmiş, bir sürü yeşillik alanı, bir sürü toplanma bölgesi var. Ayrıyeten yurtların içi de hani geniş, büyük ve orada da bir sürü toplanma alanları var. E, bu yüzden de güzel ve iyi bir hayat olabilir yani.
Evet. Geldiğiniz, yani açıkçası yurtta, yurdun altını çok fazla çiziyorum ben çünkü ben de Zühra'da, Zühra gelmeden önce benimle konuştuğunda ikimiz de hep yurtta yaşamaktan birazcık çekinen insanlardık.
Evet.
Çünkü ailelerimizden ilk defa ayrıldık, ilk defa farklı bir ev yaşantısı şekline geçtik. Ben dört kişiyle yaşamaya başladım.
Evet.
O da aynı şekilde hiç tanımadığı üç kişiyle birlikte yaşamaya başladı.
Evet.
Ee, eğer yeniden gelsem ve gerçekten hani iki seçenek arasında kalsam ben yine yurdu seçerim. O yüzden ikinci yılım burada ama hala yurtta kalıyorum. Çok memnunum. Tavsiye de ediyoruz. <laughs> Evet. Şimdi yeni sorum. Benim için bu sorunun cevabı kesinlikle disiplin, disiplin, disiplin ve disiplin.
Evet.
Bir öğrencinin Rusya'daki eğitimi sırasında özellikle dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir?
O, güzel soru. Öncelikle bence de- e, Damla'nın da dediği gibi disiplin ve e, arkadaş ortamı.
Evet.
<laughs> Arkadaş ortamına dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında bu bütün üniversiteler ya da bütün e, ortam için geçerli ama onun dışında işte şunu yapmayın, bunu yapmayın diyemem. E, sonuçta
Bu, bu soruyu bence şöyle sormuş olabilirler. Sorar kişi şunu düşünmüş olabilir. Hani Türkiye'de öğretmenlerin gözüne girmek için yapılması gereken şeyler vardır ya.
Ha.
Rusya'daki hocalar nasıl not değerlendirmesi yapıyor sence?
Evet, tabii ki. Yani çok e, derslere katılırsanız hocalarla gerçekten arkadaş gibi olmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Hani sadece derse gelen bir öğrenci gibi değil de hocayla sohbet, muhabbet etmeniz lazım. E, zaten e, şey çok önemli. Siz Rusça bilmiyorsunuz ve öğren- öğretmenler bunu biliyorlar. Hani buraya Rusça bilmeyerek geldiniz. Rusça bir eğitim alıyorsunuz burada. Öğretmenler bunu bilerek zaten size yaklaşıyorlar ve size ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorlar. Onun dışında ben açıkçası hem şu an hem biyoloji öğretmenimle çok yakın arkadaşım, hem kimya öğretmenimle, e, ayrıyeten de Rusça öğretmenimle, yani WhatsApp'tan bile sürekli konuşa, konuşabiliyoruz. E, hiçbir şekilde sıkıntı ve sorun etmiyorlar E, ve bunu daha çok seviyorlar. Hani öğrencinin onlara daha çok bu şekilde yaklaşmasını ve derslere de aynı şekilde bu şekilde yaklaşmasını seviyorlar.
Ayrıyeten de sınavlardan ve e, normal olarak okula gidip gelme disiplininiz iyiyse yani hocalar genel olarak sizi çok seviyor.
Rusya'nın eğitim eğitim düzeninde en sevdiğim noktalardan biri benim otopas. Ee, otopas mükemmel bir şey. Şimdi Türkiye'de sürekli hepimizin yakındığı bir sorun var. Son sınav. Final sınavları. Final sınavınız kötüyse bir şeyleri toplamanız ikinci final sınavı ya da ikinci şansa kalıyor. Ama burada o şekilde değil. Eğer tam zamanlı bütün derslere katılan bir öğrenciyseniz, ödevlerinizde çok eksik varsa o sınavdan geçer notu hiçbir sınava girmeden direkt veriyor hocalarınız. Sonrasında eğer notu yükseltmek istiyorsanız siz tekrar bir sınava giriyorsunuz. Bu açıdan diyebilirim ki öğrencinin emeği çok göz önünde bulunduruluyor.
Evet, evet.
Zor, sınavları da zor, ödev ve devamlılık da çok zor ama emek verdiğinizde karşılığını çok rahat bir şekilde alıyorsunuz ve görüyorsunuz.
Tabii ki yani okula gelip ödevleri yapıp hocalarla bile hani muhabbat, e, muhatapta olmak onlar için e, artı bir seviye. Hani sizi geçiriyorlar zaten ama önemli olan tabii ki burada sınavlar. Sınavlardan geçmek gerekiyor.
Kesinlikle. Ben sana şimdi az önce dillerden, kültür çeşitliliğinden bahsettik.
Hı hı.
Yine çok sorulan, sorulan sorulardan birini sormak istiyorum. Altını çiziyorum. Ben Rusça diş hekimliği okuyorum. Ee, Zühra İngilizce diş hekimliği hazırlığı alıyor.
İngilizce. Evet.
İkimiz iki farklı dilde hazırlanıyoruz. Rusya'da Rusça eğitim dışında hangi dil seçenekleri mevcuttur?
Ee, şimdi bu soru gerçekten çok e, güzel bir soruymuş.
Evet.
E, çünkü bunu çok fazla doldurarak size açıklayabilirim. E, ben dediğim gibi ilk dönem e, Rusçaydım. Rusça bir eğitim aldım ve gerçekten burada Rusça eğitim almak çok e, güzel oluyor. Çünkü etrafınızda çok fazla Rus var ve bu şekilde kendinizi geliştirebiliyorsunuz. İ- İkinci dönem İngilizceye geçtiğimde de e, İngilizce eğitimi aldım ve burada çok fazla yabancı öğrenci olduğu için arkadaşlarımla İngilizce konuşarak kendimi geliştirebildim. Ee, onun dışında da e, zaten başka e, milletlerden olan arkadaşlarla da beraber dil öğrenebiliyorsunuz. Mesela benim Çinli arkadaşlarım var ve ben onlardan Çince öğreniyorum. Ya da benim İranlı bir arkadaşım var, ben ondan Farsça öğreniyorum. Bunun gibi çok fazla e, seçenek var ve siz e, kendinizi bu şekilde geliştirebilirsiniz ama önemli olan kendinizi geliştirmek istemek. Yani bu konuda isteğiniz, aynen.
Evet, emeğiniz.
Ee, onun dışında eğer üniversitede ayrıyeten de bir bölüm var. Linguistik deniyor ona. Yani dil bölümü, çevirmenlik, tercümanlık gibi bir bölüm istiyorsanız bu bölümü seçip okuyabilirsiniz ki bu bölümün bir sürü e, dil seçeneği var. Korece, Çince, Japonca, e, Fra- Fransızca, İngilizce, İspanyolca ve daha bir sürü hani listesini görmüştüm ama şu an hepsini e, sayamıyorum.
İspanyolca. Evet.
Dediğim gibi burada çok fazla dilinizi geliştirebilirsiniz.
Burada herhangi bir bölümü seçtiğinizde de üniversiteden mezun olana kadar en az iki dilden, kendi ana dilinizden hariç iki dilden eğitim almak zorundasınız. Hazırlıkta İngilizce bile seçseniz belli bir süre boyunca, bildiğim kadarıyla geçen yıl dört aydı, şu an beş ay diye biliyorum.
Evet.
beş ay temel Rusça eğitimi görüyorsunuz İngilizcenin yanında.
Evet, evet.
Bu sizin burada günlük hayatınızı kolaylaştırmak için verilen zorunlu bir eğitim.
Evet. Tabii ki. E, Zaten ben şu an Rusça dersim İngilizce dersimden daha fazla.
<laughs> Evet.
Ee, yani biz gene Rusça dersleri de alıyoruz. Rusçamızı ilerletmek için, Rusça konuşabilmek için gene Rusça dersleri gösteriyorlar. Ayrıyeten de seneye, yani birinci sınıf olduğumda da Rusça dersleri almaya devam edeceğim. E, bunu aslında ilk başta çok fazla yadırgamıştım. Hani demiştim ki ben İngilizcemi geliştirmem gerekiyor. E, Rusça benim hani tamam lazım olacak ama bir şekilde gene hallederiz diyordum. Sonra bir gün İngilizce öğretmenime bunu sordum. Dedim ki hani e, benim İngilizcemi daha çok geliştirmem lazım. Rusça olarak e, ben kendime güveniyorum zaten. Artık hani ben Rusça çok görmek istemiyorum demiştim ve öğretmenim bana sadece şunu söylemişti. E, tamam sen İngilizce öğrencisi olabilirsin ama bir yere gittiğinde, e, bir üniversiteye gittiğinde ya da bir belge işin olduğunda Rusça konuşmak zorunda kalacaksın ve karşındaki sana bir zaman sonra artık yabancı öğrenci gibi davranmayacak. Bu yüzden de Rusça bilmek çok önemli oluyor gerçekten.
Herhangi bir işinizi halletmek için <laughs> biriyle görüşmeye başladığınızda eğer Rusçanız biraz kırıksa, tam anlaşılmıyorsa size direkt kişinin sorduğu soru şu oluyor. Ne kadar süredir buradasın?
Evet, evet.
Mesela iki üç yıldır buradayım derseniz size böyle kızgın kızgın yardım ediyor.
Nasıl?
Ama hani yeniyim, hazırlık öğrencisiyim, ah bir yıldır buradayım derseniz hemen bildiğiniz dili konuşmaya çalışıyor ki Tatarlar zaten çok güzel Türkçe konuşuyorlar, çok temiz konuşuyorlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Çoğu Tatar, yani yüz kişiyle tanışıyorsanız altmış altmış beş tanesi zaten sayılarda Türkçe olduğu için, onlarda da bir iki üç olarak devam ettiği için çok kolay bir şekilde size yardımcı olmayı deniyorlar.
Evet. Evet.
Evet, şimdi ne soracağım biliyor musun sana? Tam bu konunun üzerine. Sence Rusça zor mu? Zor bir dil mi?
Rusça. Ya bu tamamen kişiye göre değişiyor. Eğer <laughs> Teşekkür ederim.
El yazısı çok güzel. Müthiş bir el yazısı var.
Bu tamamen kişiye göre değişen bir durum. Eğer siz dediğim gibi kendinizi geliştirmeyi seven bir insansanız ve e, ayrıyeten de sürekli yeni şeylere açıksanız, onu söyleyeyim. E, çok kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ya benim bir sürü arkadaşım var. E, kimi mesela bir kız arkadaşım daha bir aydır, iki aydır burada ama şakır şakır Rusça e, konuşuyor. Hiç çekinmiyor. Cesurca e, benimle Rusça konuşuyor. Bir arkadaşım da hani açıkçası çok çekiniyor, konuşamıyor ve ama aylar, aylardır burada. Hani bu yüzden benim önerim e, dil konusunda her zaman cesaretli olun. Sakın ama sakın yok konuşurken bir hata yapar mıyım, yok şöyle mi böyle mi diye e, bir telaşa kapılmayın. Zaten karşınızdaki insan sizin yabancı olduğunuzu bildiği için size yardımcı olmaya çalışıyor elinden geldiğince.
Evet.
Hani sizi anlamaya çalışıyor.
E, bu yüzden de e, dediğim gibi hani kendinizi geliştirmeye bakın. Rusçayı her gün e, hem konuşarak hem gramer olarak çalışırsanız halledebileceğinizi düşünüyorum. Yani zor bir dil değil.
Katılıyorum, katılıyorum. Hazırlık eğitimi bir aya bitiyor senin de artık.
Evet, az kaldı.
Son sınavlarını veriyorsun, hazırlık bitirme sınavlarını.
Evet.
Hazırlık bitirme sınavı sonrası size Kazan Federal Üniversitesi hazırlık diploması veriliyor. Bu diploma aynı zamanda sertifika olarak da dünyanın birçok bölgesinde geçerli.
Evet. Evet.
Çünkü bildiğiniz üzere Kazan Federal Üniversitesi ilk beş yüzde Türkiye e, dünya sıralamasında.
Evet.
E, hazırlık eğitimin bittiğinde fakülte girişi için gerekli şartlar nelerdir?
Hı hı.
Bize biraz fakülte sınavından bahsetmeni istiyorum.
Fakülte sınavı, evet. Ee, direkt olarak sınavı mı açıklayayım?
Yani şu an ne yapıyorsun?
Ha, tabii ki.
Sen direkt hazırlıktan çıktığında seni üniversiteye alıyorlar mı? <laughs>
Hayır. Ee, tabii ki şöyle oluyor. Ee, üniversitenin bir sınavı var. Ee, bu sınava girmeniz gerekiyor. Ee, bu sınavda mesela ben e, diş okuduğum için, sağlık bölümü okuduğum için ve İngilizce okuduğum için ben İngilizce, biyo, İngilizce biyoloji, İngilizce kimya e, bu e, derslerden sınav veriyorum.
Sıradaki sorum. Güncel olaylar, Ukrayna Savaşı, kur dengesi, doların düşüşü, Türk lirasının bizi gerçekten zorlayacak konuma gelmesi.
Evet.
Son güncel olaylardan sonra Kazan'da öğrencilerin hayatında ne değişti?
Ee, öğrencilerin hayatı yani şöyle bir hayat yok. Hani orada savaş var, aa burada da savaş var gibi bir hayat yok. Burada gene normal hayat devam ediyor. Sadece tek sıkıntı, evet birazcık ekonomik olarak bir yükseliş var. Ee, dolar olarak, e, Rus rublesi olarak bir yükseliş var. Ayrıyeten de Türkiye'den e, Rusya'ya para aktarımı şu an hani yok. Bankalar olarak bir para aktarımı olmuyor. Ama tabii ki bizim danışmanlığımız bu konuda da hep bir yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ee, bir yollardan para gönderimini sağlıyorlar bize.
Krizin başında danışmanlarımız ekip halinde buraya gelip e, bir nakit para, nakit dolar e, getirdiler bize ve öğrencilerin azami sürede kullanabilecekleri paraları öğrencilere dağıttılar.
Evet. Hı hı.
Sonrasında e, internet üzerinden bir sistem kurup öğrencilerin paralarını o şekilde ailelerden alıp çevirip bize direkt e, burada kullandığımız banka hesaplarına atmaya başladılar.
Gönderebiliyor. Evet. Kesinlikle e, o konuda bir sıkıntı çekmiyoruz. Sadece tek sıkıntımız ya zaten bu ekonomik kriz yani dünya çapında her yerde olduğu için e, şu an Türkiye'ye gitsek de şu an buradaki yediğimiz e, masrafı orada da yiyeceğiz. O yüzden çok bir şey değişmiyor aslında. Sadece e, burada olmak, hani burada yapmak insanlara daha zor gelebilir ama kesinlikle değil.
Evet.
Dediğim gibi danışmanlığımız sizin yanınızda oluyor. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. O yüzden bir stres, bir sorun yok. Çok şükür şu an.
Ben de öyle düşünüyorum.
Her şey normal.
İlk bir ay gerçekten adapte olmak çok zordu ama sonrasında
Evet, tabii ki. Zaten savaş çıktığı an direkt e, Danışmanlığımız kendisi kalkıp buraya geldi. Hani aileler çünkü çocuklara telaşa düştüler ve kapıların kapanacağını, işte havalimanlarının çalışmayacağından korktular.
Evet.
Hani o korkuyla, e, aileleri anlayan danışmanlığımız kalkıp buralara kadar geldi ve öğrencilerle tek tek iletişime geçtiler. Hepsiyle buluştular, ettiler.
Evet.
E, bu yüzden, e, her anda yan-, yanımızda oluyorlar.
Kazan Federal Üniversitesi'nin konferans salonunda yaklaşık olarak bir yüz yirmi yüz otuz öğrenciyle birlikte bu dönemi nasıl atlatabileceklerini konuştular. Biz de oradaydık.
Evet, konferanslar yapıldı.
Verimli oldu. İçimize su serptiler.
Türk Konsolosluğu da ayrıyeten bu durumda bize yardımcı oldu tabii ki burada.
Aynen öyle.
Hani herhangi bir sorunda, herhangi bir şeyde her zaman, e, kapılarını açtılar bize. Sağ olsunlar.
Kesinlikle buraya geldiğinizde direkt ailenizin konumuna Türk Konsolosluğu geçiyor. Her konuda, her konuda gerçekten yardım aldık biz.
Evet.
Bilet bulmak olsun, para çevirmek olsun, her yani her başımız sıkıştığında arayacağımız bir acil durum konsolosluk numaramız var.
Evet. Evet.
Bir grubumuz var WhatsApp'ta, ayrıca Telegram'da. Hiç gerçekten ellerini üstümüzden çekmediler sağ olsunlar.
Hı hı. Evet. Herhangi bir olayda, herhangi bir haberde Rusya olsun ya da Kazan olsun bize hemen zaten bildiriyorlar bu WhatsApp gruplarından. İşte ya da herhangi bir toplantı olsun. Mesela bayram toplantısı yapıyorlar. Çok güzel konferanslar yapıyorlar.
Evet, çok güzel bayram kutlamalarımız oluyor.
Ee, mesela Ramazan bitti. Ramazan'dan sonra, e, Ramazan bayramı oldu ve hepimizi konsoloslukta topladılar.
Bayram. Evet.
Ee, çok güzel bir zaman geçiriyor, geçiriyorlar böyle şey, bu şekilde.
Evet. Evet, teşekkür ederim. Bütün sorularıma çok çok içten, gerçekten normalde nasıl sohbet ediyorsak o şekilde cevap verdiğin için.
Teşekkür. Evet, evet.
Çünkü izleyenler için biliyorum ki yani yeni bir macera öncesi bir kılavuz gerçekten hoş oluyor ve o kılavuzun onlar gibi konuşması, onların sorularına samimiyetle cevap vermesi çok önemli oluyor.
Rica ederim. Evet. Evet.
Benim sana son sorum.
Evet.
Rusya'da üniversite okumayı üç kelimeyle anlatacak olsam bunlar neler olurdu?
Aa, bu bana biraz zor geldi ama biraz düşüneyim. Ee, sanırım şey, arkadaşlık. Çünkü burada çok fazla dediğim gibi yabancı insanlarla karşılaşıyorsunuz ve bu her insan size bir şey katıyor. Ee, ikinci olarak da disiplin. Çünkü zaten Ruslar çok disiplinliler. Her konuda, e, çalışmak olsun, yaşam, e, standartları olsun. Üçüncü olarak da sanırım, e, meslek, mesleki olarak kariyer.
Kariyer.
Evet, kariyer.
Kariyer.
Buraya kariyer için geldik ama artı yeter hem eğleniyoruz, hem mutluyuz, hem bir sürü şeyle karşılaşıyoruz. Hem iyi hem kötü ama hepsini hallediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bu konuda o yüzden stresiniz olmasın. <laughs> Bizim açıkçası ben bu konuda çok, e, mutluyum.
Teşekkür ederim tekrardan.
Çünkü ben şu an hazırlık öğrencisiyim ve bir sürü birinci sınıf öğrenci, ikinci sınıf öğrenci insanlar var. Yani hepsi bize yardımcı olmaya çalışıyorlar. Her konuda bize önder olmaya çalışıyorlar. Her zaman hani bence şöyle yap, bence böyle yap.
Elimizden geldiğince.
Aynen, özellikle Damla. Ben ne zaman bir sıkıntım olsa hep Damla'ya gidip onu rahatsız ediyorum ama o sağ olsun her zaman beni, e, yardımcı oluyor ve Bunu şunu yap gibisinden hep önder oluyor bana, sağ olsun.
Estağfurullah. Teşekkür ederiz her şey için gerçekten.
Rica ederim. Ben ben teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar Zühra'nın Instagram hesabını, kendi Instagram hesabımı, şirketin Instagram hesabını ve konsolosluğun Instagram hesabını açıklama kısmına bırakacağım.
Evet.
Lütfen e, bir sorunuz olduğunda bize ulaşmayı, sormayı, lütfen yani nasıl söylesem
Çekinmeyin.
çekinmeyin, <laughs> çekinmeyin.
Evet, yazın. Elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırız.
Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışırız.
Gerçekten öyle.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Bizi izlediğiniz için.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Umarım güzel bir röportaj olmuştur ve sorularınızı e, yanıtlayabilmişizdir.
Yanıtlayabilmişizdir. Yeni sorularınız varsa lütfen alt kısmına yorumlara bırakın.
Göndermeyi unutmayın.
Biz de cevaplamaya çalışalım.